Selamünaleyküm. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz en son e, yani ya da bilmiyorsunuz, bilenlere nasıl söyleyeyim. En son Azerbaycan'da birkaç tur atmıştık. Şimdi geri Türkiye'ye dönüyoruz ve bu sefer e, Galatasaray seyircilerini e, bir dahaki maçlarına götüreceğiz. Hemen buradan otobüslerimize girelim. Otobüsümüzü seçelim. Tabii ki her zamanki gibi en son model e, otobüsten gidiyoruz. Skinlere girelim. Galatasaray demiştik. Bakalım nerede Galatasaray? Aslanların yok, bu hoşuma gitmedi. Siyah. Ah, işte bu. Tamam diyoruz. Hemen çıkalım. Otobüs bayağı güzelmiş. Yani skin bayağı güzelmiş. Şimdi buradan hemen seferlere girelim. Biliyorsunuz en son Azerbaycan'da oynamıştık. Geri Türkiye'ye geçelim. Nereden? İstanbul'dan. İstanbul'dan Ardahan'a gidelim. Hep beraber bir Ardahan'a gidelim. Dostluk maçı olsun. Güzel bir maç olsun. Tabii ki ben süreceğim. Ben videoyu seyredip hemen geri döneceğim inşallah. Evet, ben videoyu seyrettim, geri geldim. Hemen otobüsümüze binelim. İstanbul'dan Ardahan'a yolculuğumuzu başlatalım. Hadi bismillah. <clears throat> Bakalım kaç tane taraftarı maça götüreceğiz. Ben bakmadım, görmedim yani, dikkat etmedim orasına. Aslanları güzelce bir
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
İnşallah kazasız belasız
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
yerlerine götürürüz. Arkadaşlar videoyu seyredip beğenirseniz aşağıda yorumlar yazarsanız e, çok sevinirim.
Rota oluşturuldu.
kırk üç tane aslanı maça götürüyoruz. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Şunları kapatalım.
Ay şey almayı unuttuk. Yiyecek içecek almayı unuttuk. Neyse, sağlık olsun. Bu video e, Zaptiye Osmanlı ile beraber sabahleyin hemen üst peş peşe yüklerim.
Rota oluşturuldu.
E, Zaptiye'yi sanırım sahurdan sonra yüklemem lazım ki anca saat sekize denk gelsin. Yani ben sekiz derken Almanya saatiyle sekiz, Türkiye saatiyle on oluyor. Ee, yani o saati yüklemeye çalışacağım. Zaptiye birazcık e, heyecanlı geçti. Eğer ki onu seyretmediyseniz seyretmenizi tavsiye ederim. Hemen peşinden de bunu çekiyorum ki yarın sabah iki tane videom hazır olsun. Tabii vereceğiniz paraya değer. üç yüz bin liralık araba. Ne demek? Yani acelemiz yok. Tıkır tıkır yavaş yavaş yolumuzu gidelim. Sanırım eğer yanılmıyorsam sabaha doğru Ardahan'a varmış oluruz. Şimdi bin dört yüz kilometrelik bir yolumuz var. Aşağı yukarı bir köprüyü geçtikten sonra ilk, ilk gelen e, mola yerinde bir mola verelim. İnsanları çok şey yapmayalım. Sonra şikayetçi oluyorlar. Neymiş? Ne kadar cimrisiniz. Bir çay bile ne vermediniz, bir kahve bile ne vermediniz. Abi bu sefer onları satın almayı unuttum. Kusuruma bakmayın. Acele ettiğim için olmadı. Yavaşlayalım. Çünkü az sonra bir ani fren yapacak. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Vallahi otobüs simülatörü
Sağdan çıkın.
çok sev çok sevmediğiniz için seviniyorum. Birazcık böyle tersine konuşacağım ki belki videoda videolar birazcık daha seyredilir. Yani zaten birini ben seyrediyorum. Bugün iki kişi daha otobüs simülatörü seyretmiş. Yani toplamında bir günde üç kişi. Ama abi sen geliyorsun giriyorsun bana.
Hem gözüm mü kör, kaza olmuş orada, ambulanslar var. Niye sağ tarafa geçiyorsun? Herkes sola geçer ya. Neyse şöyle bir yüz kilometre hıza varalım. Güzelce yavaş yavaş gidelim. Hak yarabbim. Hem bu ara şunu da söylemek istiyorum ya. Şu an iki hafta, yani son iki hafta video çekemedim ya. Bir buçuk hafta. İş, iş yerinde işlerin çoğunluğundan ve çok yorulduğum için çekemedim. Ee, yani esası bir günde o kadar yorgunum. Ama dedim boş bırakmayayım sizlere de ee, video çekeyim dedim. Size de hem ben de oynayayım, size de video çekeyim. Hem şu görevi de bitirelim. sekiz bin beş yüz kilometrelik yolu bitirelim dedim. Ee, işte öyle dedim, bir video çekeyim. Ben de oynamayı, yani otobüs simülatörü oynamayı çok seviyorum. Yani e, şunu söyleyeyim, Zaptiye'den daha çok seviyorum. E, niye diye soracaksınız. Zaptiye'yi e, kendi başıma oynayamıyorum. Mesela bunu tamam bir gün oynayamadım. İş yerinde de oynayamadım. E, otobüs simülatörü iş yerine oturup para kasmak için e, mola saatimde, yani pauzumda oturup e, oynayabiliyorum. Güzel. Zaptiye'yi yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü şimdi e, yanlışlıkla bir ana görevi yaparım. Araya bir sahne girer. Onu sizden size gö- yani sizin de görmenizi istiyorum. Ki o oyunda işte beraber oynayıp bitirelim. Güzel, o da güzel oyun yani, güzel değil demiyorum ama işte bununki kadar zevk vermiyor. Şimdi e, köprüyü geçtikten sonra ilk gelen mola yerinde molamızı vereceğiz dedik. E, bayraklardan sonra yanılmıyorsam sağ tarafta hemen bir tane mola yeri olması lazım. Hemen girelim oraya, molamızı verelim. Ki e, seyircilerimizi de aç susuz bırakmayalım, değil mi?
Sol tarafımız boş. Hemen geçelim. Geçen Azerbaycan'da sürdüğümüzde ya başımıza neler gelmedi neler ya. Hemen şu benzinlikçide şu hız sabitleyiciyi kapatalım. Bir mola verelim. Arkadaşlar bir ayaklarını bir açılsın. Birazcık güç toplasınlar. Ardahan'a maça gittiğimizde dostum. Tamam da kardeş sen geliyorsun vuruyorsun. Ben vurmuyorum ki.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet.
Mola bitiminde yerlerinizi almanızı önemli rica ederiz.
Ama maske sazan çok güzel ya. Şöyle. Bir dakika. Şunu bir indir aşağıya.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Aa.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Olmadı. Ama ben o, o fotoğrafı alacağım şimdi bir dakika. Şöyle. Ha. Çok güzel. Hatta hatta şöyle çeksem bu daha güzel. Evet. Şimdi iç kameraya geçebiliriz. Ha, şunu birazcık dışarıdan mı sürsek ya? Ha. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Aman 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 aman. Herkese çarp, polise çarpma. Çünkü polise çarptı mı çarpılıyoruz. Şimdi elli ile yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok zaten. O otobüsümüzün plakası yok. Gördünüz mü? Bak ben çarpmadım. O geldi bana çarptı. Cezayı bana kestiler.
Bir de arkadan çarpıyor şerefsiz. Böyle sürmesi de zor oluyormuş ha. Dön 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 dön. Hayt be. Baban da mı otobüsçüydü arkadaş senin? Bu kadar dışarıdan sürdüğümüz yeter. Bundan sonra içeriden <laughs> sürelim çünkü dışarıdan sürmesi bayağı zor. <clears throat> Bu ratarder sesi de bayağı güzel. Acayip hoşuma gidiyor. Evet, düzlüğe geldik. Şimdi bir daha gaza basabiliriz. Yavaş yavaş gidelim. Şöyle bir bakalım. yüzde seksen sekiz tamam. Sen değil. Sen kapan. yüzde seksen sekiz bir dahaki mola yerine kadar e, dayanırlar diye düşünüyorum. Yeme, yeme, şey, çay, simit çayı unuttuğumuz için maalesef maalesef bol bol mola vere vere gideceğiz. Bayağı yoruldum bugün ya. yüz beşte yavaş yavaş gidiyoruz.
Polisin yanında kaza yapsam cezası ekstradan oluyor mu yoksa kaza yaptım mı diyorlar sadece. Bak orasına hiç dikkat etmemiştim var ya. Şey ne diyeceğim, sakın eee, şey yapmayın. Yani bugün Galatasaray'ın otobüsünü sürüyorsak yarın da Fenerbahçe'ninkini süreriz. Ötesi günde Beşiktaş'ı süreriz. Ötesi günde Trabzon'u süreriz. Yani hiç sıkıntı yok. Yani benim bir takım tuttuğum da yok. Ha, tuttuğum takım Bayburtspor. Büyük takımları tutmuyorum çünkü dur aslanım, dur. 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 Yani Süper Lig benim için şey ya, zevk vermiyor. Hep aynı takımlar şampiyon oluyor. Yani üç büyük Trabzon bayağıdır şampiyon olamıyor maalesef. Üç büyüklerden başka doğru düz şampiyon olan yok. Arada bir, bir Başakşehir şampiyon olmuştu. Ama o başka yok yani. Onun için ben büyük takımı tutmuyorum. Ben ben Bayburtspor'u tutuyorum. Ben Bayburtluyum kardeş.
Şöyle hızımızı düşürtelim. Ee, birazcık kalabalaştı. İleride bir yerde de bir mola yeri gelirse bir mola verelim. Arkadaşlar o çıkmıştır değil mi? Şuradan hemen H G S'den geçelim. Yavaşlamayın, yürüyün ya. H G S'nin anlamı o, hızlı geçmek. Şöyle bir mesafe verelim de geçsinler. Zaten pek de çok bir yolumuz kalmadı gibime geliyor. Okunmuyor ki abi, okunmuyor ya. Ama öyle görünüyor ki ileride sağ tarafta mola yeri var. Şu kırmızının önüne geçmeye çalışayım. Bir molamızı verelim değil mi? Ha ne diyordum? Azerbaycan'a diyorum başımıza gelmeyen kalmadı ya. Teker mi patlamadı? Benim paşam oğlum geldi. Koluma değdi, kaza mı yapmadık? Yani bayağı olaylar oldu ya. Video güzel güzel, acı hoşuma gitti yani. Evet, şöyle güzelce bir park edelim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Bu son molanız arkadaşlar. Bundan sonra mola yok.
Mola bitiminde yerlerinizi almanızı önemli rica ederiz.
Direktman gidiyoruz. Ay. Yorulmuşum ha.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hadi bakalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ya da ikramım var mı? Yok, ikram yok ya. Ramazan'da çoğu bitti, azı kaldı ya. Bir şey kalmadı burada. Sizin Ram şey oruç tutmanız nasıl geçiyor? Ramazan nasıl geçiyor? Orucu tutabiliyor musunuz? Çok zorlanıyor musunuz? Geçen Türkiye'nin e, hava durumuna baktım da havalar bayağı ısınmış ya. Geceleyin soğuk ama yine de bir yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı dereceleriniz var.
Yani beşinci aya girdik biz burada hale e, kalın kazakla, ceketle geziyoruz. Ha Bayburt'a baktım, Bayburt'un Almanya'yla bir farkı yok. Yani tamam sıcaklık olarak bizden sıcak ama geceliğin bir derecelere kadar düşüyor. <laughs> Allah'ın hikmeti ya. Bak yani arada fazla bir şey yok. Ee, Erzincan mesela. Benim yani Bayburt'ta bizim köyden doksan kilometre uzaklıkta. Abi oraya gittiğimde bambaşka bir hava var. Yani e, bambaşka hava var derken sıcak.
Sağdan çıkın.
Yani geceleri de sıcak, gündüzleri de sıcak.
Sola dönün.
Duu. Otobüs götüyle vurdu, gördünüz mü? Ama bizim Bayburt ya maşallah subhanallah. Ee, sabahleyin yani nasıl Bayburt'un havası? Sabahleyin böyle üşütür. Öğleleyin yakar. İlkindiye doğru serinler. Geceleyin donar. Yani öyle bir havası var. Yani geceleyin, yani geceleyin dediysem işte akşam namazından sonra üstünüze bir yelek, bir hırka bunları almanız lazım. Yoksa dışarıda duramazsınız. Hele e, benim gibi yani bizim Almancılar gibi, Almancılar sevmediğim laf. Yani bizim gibi, benim gibi dışarıdan gelen insanlar e, çok çabuk hasta olabiliyor. Çünkü havası çok değişik. Çok değişik. Yani e, öğlenleyin yanarken şarjım bitiyor. Devam et. Buna, buna yeter. Öğlenleyin yanarken geceleyin donuyorsunuz. Ama işte ya değişiyor, her yer değişiyor. Yani bilmiyorum. Ama yine de benim benim memleketim çok güzel. Bayburt çok güzel. Bayburt bir başka ya. Yani tabii ki memleketimin her yeri güzel de.
Düz devam edin.
Memleketim her yeri güzel de işte. E kardeş sen geldin arkadan vurdun. Benim ne suçum var?
Ama Bayburt bir başka. Ya güzel olan şey, nüfusu çok olmadığı için kalabalık değil. Ben ben kalabalığı çok sevmiyorum.
Sola dönün.
Yani ee, böyle gittin mi gezdiğinden tad alacaksın. Yani yıllardır İstanbul'a giderim. Ama abi o kadar dolu, o kadar dolu ki.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Hop, aa, bir dakika. Şunu şöyle bir dakika. Şöyle bir dışarı çıkmamız lazım orada. Sen de değil, sen. O kadar çok dolu ki yani gezdiğinden de zevk alamıyorsun. Bir şey göremiyorsun. Çok dolu, çok büyük. Bayburt'ta öyle değil yani. Bayburt'a git.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yani Bayburt'un şehir merkezini
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
yarım saate gider gelirsin. Neyse arkadaşlar.
Esenlikler dileriz.
Burada diyoruz, gördüğünüz gibi şarjım da bitiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar seyrettiyseniz Allah razı olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.